Arkadaşlar şimdi güzel bir yazacağız hem de yazı çalışması yapacağız.
Yazı çalışması yapacağız.
Abone olmayı da unutmayın. 100.000 like gelsin. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Heh, ne yazacağız? Ne yazacağız? Onu belirleyelim. P ile ilgili bir şey yazalım mı? P. Sil onları. Onları sil. Polis yazalım mı? Polis. Polis yaz. Hadi oradan bir renk seç.
Bence durunca daha iyi.
Tamam, turuncuyu seç. Oraya basmana gerek yok. Olmadı.
Neden?
Tekrar bas oraya. Seçince ha tamam. Polis yaz bakayım.
Şimdi
Şuraya yaz. Şuraya. Şurada.
baba istediğimi yazacağım. Bak ne yazacağım.
Tamam, ne yazacaksın? Söyle ona göre. Söyle öyle yaz.
Ay.
Ay.
Ayladı.
O ne?
Ayladı.
Ayladı ne demek oğlum?
Yani dünya yazalım mı?
Dünya yaz hadi dünya. Düz çek düz. Dur sen yaz, ben mouse'un altına bir kağıt getireyim, tamam mı? Bak,
Baba neden olmuyor?
şu kaldır bir mouse'u. Mouse kaldır. Heh. Şimdi buraya koy. Şimdi daha iyi olur. Değil mi? Tekrardan bas.
Ama silmeye çalışıyorum.
Heh, silgiye bas. Tamam. Dünya nasıl yazacaksın bakayım hadi. Heh, oradan yaz. Çek çek çek.
Ya baba çekemiyorum yok.
Bir bakayım mouse iyi çalışıyor mu?
Baba.
Bir bakayım, bir kontrol edeyim. Bir kontrol edeyim, bir dur bakayım. Bir dur.
Baba.
Bir dur bakayım mouse iyi çalışıyor mu?
Olmuyor.
Neden yazamıyorsun?
Basıyorum olmuyor baba.
Tamam. Bakayım. Ya mouse'da sıkıntı var, dur. Değil mi? Bir daha deneyelim. Ne oldu? Bu niye böyle oldu?
Ne yazıyorsun?
Bak. Dünya. Tamam, mouse şu an iyi. Bak şöyle yazabilirsin, tamam mı?
Ha tamam.
Şunu silelim. Hadi yaz bakalım. Şuradan yaz. Dünya dönüyor. Yaz bakayım. Dünya. Dünya. Evet, güzel. Güzel. Ç. Güzel.
Baba polis yazacağım polis.
Dünyaya sonra. Dünyaya.
Ya baba yok ben yazamıyorum.
Tamam hadi polis yaz. Ben şurasını yapayım. Hı.
Ne?
O'sunu yap. Tamam. Tamam, orası tamam. P yap.
Dünya mı?
P, P. Polis yazıyoruz ya.
Ha ha. Po. Hı.
O, O, Po. Bu P. Bir de O yapacaksın.
Baba bak ne yazacağım biliyor musun? P oldu şimdi.
Tamam, ne yazacaksın? Ne yazıyorsun? Pa. Evet. Pa.
Polis. P, A, pa, ili, pali.
Palis değil oğlum. Po, O, O ile polis.
Ha. O yapalım.
Pa, park yap. Park.
Ha tamam, iyi fikir.
Sadece etraftaki çizgiyi sil. Tamam, onu da silmene gerek yok. Kalsın. Park R yap şimdi. Hadi.
Baba ben buralardan yazacağım.
Hadi. Tamam, bunu tamamlayalım ama bunu tamamlayalım bak.
Buralar. Ha baba hayır ya.
Tamam, ben bir şey yazayım, sen oku.
Ben buradan yazmak istiyorum.
Bak şimdi.
Hı hı.
Bak. Büyük harflerle yazdık. Ne yazdık?
P, A, pa, park, park.
Heh, güzel. Ben yazayım, sen oku en iyisi.
Ara. Baba bir tane buradan yazmak istiyorum.
Bir tane daha, bir tane. Tamam bak şimdi bir tane daha yazalım, sonra oradan yazıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Bak şimdi bir tane daha yazıyorum. Oku sen bir yandan.
Bu ne?
Bu neye benziyor?
Armut mu?
Oğlum ne armut? Ne bu?
B,
Hayır hayır. D.
D, üdün,
Hı. Ha. Dün.
i, d.
Dün.
Bu ne?
Dur onu düzgün yapalım.
A mı?
Evet.
Ha baba ben böyle bak baba bak böyle de okuyabilirim A'yı.
Vurma. Masaya vurma. Ha, o zaman öyle yapıyorum. Ne oldu?
Baba öyle de A yap.
Tamam.
A yapabilirim öyle. Bu ne?
Ha işte.
Nasıl?
Tamam, böyle yapalım. Dur. Okudun mu sen? Okudun mu? Oku.
B, D, D, Ü, dün, ya, dünya.
Hayır. Heh. Heh, dünya. Burayı da oku, bitiyor.
Baba hadi.
Burayı da okuyor. Oku.
Bu ne?
Neye benziyor?
A.
Şu şu.
Hangisi?
Bak şöyle.
Şöyle.
D.
Ha. D.
Ö. D.
Hı.
D.
D.
Döndü.
D. Hayır.
Dön.
Hı.
Öy. Dönüyor. Dönüyor.
Ulan yazmadan okudun ya. Tamam, sen bu işi öğrendin. Tamam, şimdi böyle mi yazmak istiyorsun?
Heh, burada.
Tamam, burayı silelim. Dur bir. Tamam. Dur onu.